Biz İYİ Parti'ye milliyetçi, demokrat ve kalkınmacı bir siyasal hareket olarak kurduk. Bakın değerli arkadaşlarım, Türkiye'de iktidar olmak istiyorsanız seçmene üç konuda mesaj vermeniz gerekir. Bir, seçmene güvenlik konusunda mesaj vermeniz gerekir. İki, seçmene özgürlük ve hukuk konusunda mesaj vermeniz gerekir. Üç, seçmene refah konusunda mesaj vermeniz gerekir. İktidar olmak isteyen biz politik siyasal hareket olarak bizim milliyetçiliğimiz siyaset ve seçmen ihtiyaçlarının güvenlik alanına tekabül eder. Bizim demokratlığımız siyaset ve seçmen ihtiyaçlarının özgürlük ve hukuk alanına tekabül eder. Bizim kalkınmacılığımız siyaset ve seçmen ihtiyaçlarının refah alanına tekabül eder. Biz Türk siyasetinin ne sağındayız ne solundayız. Türkiye'yi yeniden yirminci yüzyılda kurucu ilkeleri ve kurucu lider kadrosunun ilkeleri ve umdeleri ışığında yirmi birinci yüzyılda yeniden Türk devletini ve Türk milletini geliştirecek ve onu tahkim edecek yeni bir politik kadroyuz. Biz Türkiye'nin yirmi birinci yüzyılının lider siyasal hareketiyiz ve Türkiye'nin yirmi birinci yüzyılını da yönetecek bir siyasal hareketiz.